Abi bir tane ekmek verir misin? Havada bayağı soğumuş Arzu. Gelene kadar var ya dondum inan ki. Evde çok soğuk Arzu. Buz gibi olmuş. Niye doğalgaz açmadın?
Unutmuşum. Dur açayım.
Sen üşümüyor musun bu soğukta ya?
Yok, üşümüyorum. Gayet sıcak ev.
Yemek yaptın mı?
Erken geleceğini bilmediğim için yapmadım.
Ben ne yiyeceğim şimdik? Karnım aç. Sabahki kahvaltıyla duruyorum.
Dur atıştırmalık bir şeyler getireyim sana.
Zahmet olmazsa getir. Bir sorun mu var?
Yo, ne sorun olacak?
Ne bileyim, suratın beş karış. Elinde telefon tınlamıyormuş gibi. Ne oluyor?
Aman Ferhat, başlama yine. Şurada arkadaşlarla yazışıyorum.
Allah'ım sen sabır ver bana. Ben geçen mağazadan sana yeni kıyafetler aldım. Niye hiçbirini giymiyorsun?
Hiç aklıma gelmedi giyinmek. Bir ara giyinirim.
Ben o kıyafetleri dolaba süs olsun diye almadım değil mi? Giy diye aldım herhalde.
Sen iyi misin bugün? Çatacak yer mi arıyorsun?
Ben iyiyim de sen iyi değilsin galiba. Eve bir lokma ekmek getirebilmek için akşama kadar çalışıyorum. Ama gel gör ki hanımefendi ne doğalgazı açmış, ne yemek yapmış, ne bir güler yüz var. Hayırdır, ne oluyoruz?
Çalışacaksın tabii. Bana mı çalışıyorsun? Evine, çoluğuna, çocuğuna çalışıyorsun.
Doğru söylüyorsun tabii. Ben kendime çalışıyorum. Sen mi kazanıyorsun bu evin ekmeğini? Hiç düşünüyor musun bu adam neden çalışıyor? Neden şu eve geldiği zaman bir güler yüz istiyor?
Tamam yeter artık. Bana bağırma.
Bilmezsin tabii ben çalışırken ne kadar zorluk çektiğimi. Sıcak eve geleceğim diye, sıcak bir çorba içeceğim diye, sıcak bir güler yüz göreceğim diye. Ama nerede? Bilmezsin.
Çok haklısın. Özür dilerim. Bir daha bu davranışlarda bulunmayacağım.
Eşler arasında kavga edince arş titrer, melekler üzülür.
Şeytan ise bayram eder. Bu yüzden birbirimize karşı saygı ve sevgimizi yitirmeyelim.